Dedim iyi. Yaşıyor.
Kolay mı ya?
Ya tabii kolay değil evlat.
Telefon ha.
Bak. Ben evime ikametgahıma gidiyordum. Kaza mahalline geldiğimde araba çalışır vaziyetteydi. Aracı sağ tarafa çektim, aracı indim. Yolda buzlanma vardı. Durum bu şekilde.
Kaç kişi vardı araçta?
Araçta iki kişi vardı.
Yaşıyorlar mıydı?
Durumları ağırdı. Sıkışmış vaziyette.
Kim kurtardı?
Arkadaşlar geldi, polis arkadaşlar da geldi. 155'i ben aradım, bilgi verdim. Onun için benim güzel kardeşim oradan toparlayamam ki arabayı.